Hepinize selam arkadaşlar. Bugünkü videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar biliyorsunuz ki biz taşındık. Sizi etrafı gezdireceğim arkadaşlar. Neden taşındığımı sorabilirsiniz. Yani aynı eve taşındık. Başka bir aynı ev bulduk. Şöyle göstereyim. Oraya taşındık arkadaşlar. Queen ve Jessica arkadaşlar yoklar. Onlar şeye gittiler. Eski evdeki eşyaları toplamaya gittiler. Arkadaşlar bugün beraber ev gezeceğiz. İlk önce dışarıdan başlayalım. Arkadaşlar burası zaten biliyorsunuz, burası bahçemiz. Şöyle şuraya oturabiliyoruz. Lambaları kapatalım, boşuna yanmasın ya da açalım. Şöyle göstereyim. Burada posta kutumuz var. Burada zilimiz var. Arkadaşlar şimdi evin içine girelim. Arkadaşlar burası yine elektronik odamız. Buraya daha bir şey almadık. Alacağız ama. Şimdi buraya geçelim. Arkadaşlar burası yine asansörümüz. İki katlı evimiz. Şöyle kapatalım. Burası oyun alanımız arkadaşlar. Burada oyun oynuyoruz. Burası da arkadaşlar oturma salonumuz. Bu salon burası yani. Burayı biliyorsunuz. Zaten burayı detaylı anlatmaya gerek yok. Burası da eşya köşemiz arkadaşlar. Yani çok fazla değişiklik yapmadık. Burası arkadaşlar mutfak. Mutfak diyorum. Banyo. Banyoya da bir şeyler yapmadık. Şuralar zaten aynı. Burası giyinme ve makyaj odamız. Telefonumu alayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Böyle elbiselerimiz, tokalarımız. Buraya da makyaj malzemelerimizi koyacağız. Daha almadık. Arkadaşlar birinci kat böyle. Şimdi ikinci kata geçelim. Arkadaşlar ikinci kata geldim. Şu müziği kapatalım. İkinci katta şöyle gördüğünüz gibi şöyle çiçeğimiz var. Telefonumu şuraya koyayım. Şöyle çiçeğimiz var arkadaşlar. Burası mutfak arkadaşlar. Mutfağı detaylı anlatmaya gerek yok. Dediğim gibi tasarımları aynı. Burasını böyle doldurduk. Burası da böyle yemek tabak köşemiz. Burası arkadaşlar benim odam. Şöyle göstereyim. Perdesi falan. Arkadaşlar bu iki odayı bir şey dolduramadım maalesef. O yüzden buralara geçelim. Odamı da doldurmadım bu arada. Burası da arkadaşlar teras. Terasta da bir şey yapamadım ama burada şöyle göstereyim. Büyük bir çiçek var. Burası yine oturma alanımız. Arkaya gittim.
Burası da mangalımız arkadaşlar. Burada mangal yapıyoruz. Burası da denizdeki havuzumuz. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Videomuza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.